yirmi altı Nisan iki bin on dört Malatya'dayız. Şu anda karşımızda Mazlum Çetinkaya var. Şiir kitabı Zeva, Zeveban değil mi Mazlum Bey?
Evet, Zeveban.
Doğru söylüyorum. Evet, Mazlum Bey'den e, bir şiir alalım. Zeveban'dan bir şiir dinliyoruz. Buyurun.
Bir köy mezarlığının elmacık kemiği. Mevsim son mevsim. Düşer ağaçtan bir yaprak uzak istasyonlara kaygılı bir göz. Sararmış son yaprağın üstünde büyüyecek kış. Bir çocuk gibi permaz, pervazında soğuk bir yalnızlık taşır insanın yüzü. Güneyden toprağa bakar. Ağıtları gibi yalın ayakları bir diken taşır topuklarında kadın. İğne ulaşmaz, derisinde çatlar toprağa, güneyli bir acı. Dik ve eğik başlı bir harfe benzer insan. İki zıttı birlikte taşır yüreğinde. Yaz ve düşü, kış ve kiraz gibi çatısız bir evde dilsiz isyanları ağırladık. Neden bütün acemilikler bir okul çantasında başlar ve lacivert bir cekette buluşur bütün intiharlar? Bir köy mezarlığının elmacık kemiğinde asılı durur bütün adamlar. Sevgisiz kadınlara çoğalır. Bakıştıkları bir halk isyanında katmanlarına ayrılmış bir taş gibi.